Şerife. Hadi aç gözünü ne olur Şerife. Şerife uyan artık Şerife ne olur. Hadi uyan Şerife. Uyan hadi. Uyan. Şerife. Şerife.
Hadi gidelim.
Şerife. Şerife uyan artık Şerife. Hadi aç gözünü Şerife. Şerife uyan. Şerife. Şerife. Şerife.
İbrahim. Gittiler mi?
Gidiyorlar.
Ay iyi gidiyorlar gerçekten.
Sen nasılsın? İyi misin Şerife? Sana bir şey oldu diye korktum.
Ay yok. Vallahi tövbe de. Allah korusun. Mahsusçuktan yaptım ben.
Mahsusçuktan ha?
Ay. Aval aval bakma İbrahim. Numaradan yaptım. Sen zekkardan kurtul diye kendimi arabanın önüne attım. İşe de yaradı ha. <laughs> Gittiler. Ay. Hayatını kurtardım. Ay.
Hayatımı kurtardın ha?
Evet. Ya sen iyice zıvanadan çıktın İbrahim'e. O zekkar hıyarına çarpıp ne yapacaktın acaba? Hiç düşündün mü? Sanki başında çok az dert varmış gibi bir tane daha eklenecekti. Hayatını kurtardım be. Bana bir can borcum var, unutma.
Hayatımı kurtardın. İyi numaraydı ha.
Ne numaraydı ama. <laughs> Yani İbrahim ben aslında senleyim diye çok şey etmiyorum ama ben bayağı artist olurmuşum. Kimse tutamazmış beni. Hmm. Hadi eve girelim. Ben şu üstüm başım bir yıkayayım, toz toprak içinde kaldım ya.
Tamam tamam sonra da ben seni yıkarım. <laughs> Ne var?
Öf İbrahim, öf.
Oğlum. Erdal Bey doktorla gelir birazdan. Ben de yaralarını temizleyeyim. Seyit ne yapmışlar sana böyle?
Kızım, ben o salata için iki ayrı kap hazırladıydım. Niye ayırıp da getirmedin? Nasıl uzanacak şimdi insanlar? Götür. Hoş geldiniz.
Neredeydin?
İşim vardı.
İşin her neyse rast gitmemiş belli ki. Suratın sirke sattığına göre.
Sen nasılsın oğlum?
Ben iyiyim baba. Bir şeyim yok.
Kulübe gelebilecek misin benimle?
Gelirim tabii canım.
Yemekten sonra çıkarız beraber.
Tamam. Annem nerede Beyaz?
Odasında beyim.
İnmiyor mu yemeğe?
Aç değilmiş.
Çorba ne yaptın Beyaz?
O çok sevdiğinizden yaptım beyim. Analı kızlı.
Hmm.
Söyle.
Zühre.
Bekle. Konuş şimdi.
Niye sözünde durmadın? Niye kalleşlik ettin? Hani bırakacaktın Seyit'i?
Seyit serbest ama sen burada yoksun. Söyle bakayım şimdi. Kim kandırıldı? Sen mi ben mi?
Eğer sen sözünde dursaydın, kalleşlik etmeseydin, Seyit'i bıraksaydın ben zaten yanına gelecektim.
Seyit'i nasıl buldun? Yerini kim söyledi sana?
Sana söyleyecek değilim herhalde. Niye sözünde durmadın? Niye bırakmadın Seyit'i? Söyle.
Ben... Çünkü sana sevdalı. Deliler gibi aşık olmuş sana. Yalan mı?
Ben nereden bileyim yalan mı doğru mu? Ayrıca bana ne?
Sana ne öyle mi? Zühre. Sen beni aptal mı belledin?
Benim seni bir şey bellediğim yok.
Sen de ona aşıksın.
Ne?
Sen de Seyit'e aşıksın.
Ben kimseye aşık falan değilim. Sen sinirinden ne söylediğini bilmiyorsun. Kafanda kuruyorsun abuk sabuk.
Öyle kafamda kuruyorum ama hiç de öyle abuk sabuk değil yani. Kafamdakilerin hepsi gerçek, hepsi de doğru. Sen Seyit'e aşıksın mesela. Bu hayal değil. Sen aşıksın, bu da beni deli divane ediyor. Anladın mı?
Ben kimseye aşık değilim.
Bana yalan söyleme, onu korumaya çalışma.
Ben kimseyi korumaya çalışmıyorum. Hem onların yanında değilim. Ayrıldım yanlarından. Herkes yoluna gitti.
Doğru mu bu?
Doğru, yemin ediyorum onların yanında değilim şu anda. Artık rahat bırak insanları. Nerede olduğumu bile bilmiyorlar.
Seyit'i bıraktın öyle mi?
Bıraktım.
Ayrıldın ondan.
Evet.
Vay be.
Ne oldu yine?
Şu halin yok mu? O çocuğu korumak için bağrına taş basman, yüreğinin sesine karşı koyman. İşte bunlar da beni deli ediyor.
Artık burada da kalmayacağım. İstanbul'dan da gideceğim.
Nereye? Niğde'ye mi döneceksin?
Keşke dönebilseydim. Ama bir ailem yok ki. Hem ne olacak? Oraya gitsem de alacaksın beni, tekrar İstanbul'a getireceksin.
Evet. Çünkü senin yerin burası Zühre. Benim yanım.
Benim yerim kimsenin yanı değil. Ben bir başımayım. Ben olarak. Benim yerim bundan sonra sadece benim yanım olacak. Anladın mı?